Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben e, arama ekranında aslında basmıştım ama neden bilmiyorum. Pause'a girmiş. Şimdi tekrardan açtım. Direkt hemen yayın şeyin, yani yayın diyorum, oyuna girdiğim anda. Bunu yiyebiliriz. Güzel. Şöyle üzerine vuracağım bilerek. Şimdi en son küme dörtteydik biliyorsunuz. Bunu da bir alalım. Bakalım. Kötüydü. Bu da kötü. <laughs> Bizim adam daha kötüsünü yaptı yani. Şöyle dokunayım. Hiç dokunamamaktansa. Bizim arkadaş failledi orada. Ben biraz şimdi bir önde oynamaya çalışacağım hafiften. Üstümüz de var. Kendi adamımız solda orada. Kaçıracaktır yine. Vurduğu toplar çok sıkıntı. Bu adam da bumpa geliyor gibi geldi ama gelmedi. Güzel. Aa, biraz bizi bozdu ama. Şöyle biraz hızlı vurduralım en azından. Şimdi düzgün bir pozisyon gelmedi. Hala gelmedi. Arkadaş patlatmaya geliyordu bizi yine. Şu buz'u almam lazım. Bir tane şöyle yapıştıracağım. Biraz dikkatli oynayacağız. Şu an gerçekten hala oyunumda bir ağırlık var. Yani Dominus'u şöyle atarken bile çok ağır bir şekilde atıyor. Niye bilmiyorum. Şöyle yapalım. Aa, şuna vursaydım güzel olacaktı. Bizim adam kaleden çıkmadı. Ne yapıyor anlamış değilim. Şöyle de bir tane daha blok koyalım. Yakındı. Neredeyse gol olacaktı. Şimdi şurada hemen seri bir şekilde dönmem lazım. Aslında şuradan boost'u alayım. Bizimki? Ha. Bizimki diğer taraftaymış. Çünkü bir tanesi gerçekten çok geziyor bizim burada. Neden olduğunu bilmiyorum adamın. Böyle biraz zorlayalım. Oha, arabam gördüğünüz gibi geri at-, dönmesi gerekirken yere yapıştı. O bastığım tuşlar da normalde geri dönmesi lazım bu arabanın. Karşı ikili mi girmiş? Yok, tekli girmiş aslında. Güzel. İyi çıktı ama adamla çarpıştık. O çok kötü oldu. Şöyle bekleyeceğim.
Bizim adamımıza bırakacağız bunu. Gelirse inşallah. Adam gelmiyor bile ya. Bu ne? Ya adam hiç çıkmıyor bile. Oo, bizim pingimiz bu arada harbiden şeye gitmiş. yüz on üç yüz on dörtlerde. Pingle alakalı bir sorun yaşıyoruz. Ya serverla alakalı bir sorun var ya bilmiyorum artık bir şeyle alakalı bir sorun var. Hem oyunda ağırlık var hem de ping sorunum var bugün. Ne güzel bir şanssa. Direkt yapıştıralım bakalım. yüz on dokuz, yüz on sekiz, yüz on yedi pingim böyle çok deli bir şekilde oynuyor. Sanırım serverlarda bir sıkıntı var. Çünkü karşıda kimse de yok. Bizde var. Ya bizim in-, kendi internetimle alakalı. Şu an kullanan var evde. Şöyle direkt hızlı. Neyse biz bu pingle ve şu oyun ağırlığıyla bile kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Bu çocuk kaçıracak zaten onu. Nice, güzel. Adamı bozacaktım orada en kötü. Ama ping o kadar etkiliyor ki şu an anlatamam size. Yani doksan üzeri ping oyunu zaten biraz etkiliyor. Hele ki yüzlerin üzerine yüz onlara falan çıkıyorsa o zaman daha tehlikeli. Enteresan enteresan şeyler. Niye bilmiyorum, adam çıkmadı. İyi bir orta açarsa gol atarız. Atamadık. Diğer adam hızlı geldi. Şimdi hemen şu boost'u alıp uygun bir pozisyona geçmem lazım. Ha. Aslında adamın patlaması lazımdı orada. Olmadı. Hadi be. Onu kessem iyi olacaktı ya. Vallahi ona yaparım da buna bir şey yapamam artık. Bizim adam da biraz bir şeyler yapması gerekiyor. Ya çok kötü oynuyor ya. Hani karşı adamlardan biri canavar gibi oynuyor. Aynı benim gibi o da. Ama bizim adam hiçbir şey yapamıyor. Diğeri de onu çok iyi takip ediyor. Çok takipli oynuyor böyle. Umarım biraz oyunu düzeltir. Yoksa G G yani bu maç. Şuraya bakar mısın yani? Şu kick-off'a ben ne yapayım? Kalede mi bekleyeyim? <laughs> Bu ne abi? Kick-off'a çıkışı gör, topa vurduğu ana dikkat edin. Yavaş çekimde izleyin. Demek istediğimi anlayacaksınız. Oğlum gir adama bir şeyler yap işte ya.
Umarım onu atarsın dostum. Boş kale. İyi bari. Ya bizim pingimiz neden bugün böyle? D DoS mu yiyoruz acaba? Yani elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz ama şu ping yüz on beş falan oldu. Bu birazcık oyunumu etkileyecek. Yani umarım çok etkilemez. Biraz daha dikkatli oynayalım. Şunu umarım yemem. Güzel vurdu. Tam beklediğim şekilde vurdu. Gelme buna. Bizimki çıkıp yapıştırsa şuna gol olacak. Bizimki yok. Şimdi şu boost'u da almak zorundayım. En azından en kötü şartlarda bile olsa. Boost'umuz yok. on üç boost'la bakalım. Güzel fakeledik. Ha. Böyle denedik son anda ama. Güzel. Vurduğum topun şekline bakın nasıl oluyor. Topa vurdum ya. Lap diye sonradan gitti top. Teşekkür ederim internet. Bugün bugün güzel bir şey yaptırıyorsun bize. Bizimkine direkt pas açayım diyeceğim ama çok geride ya çocuk. Çok geride oynuyor. Bu kadar geride oynamaması lazım. Aşırı geri oynuyor. Orada patlayacaktım o hareket yapmasam ama bu pingle rağmen normalde patlatması lazımdı beni. Şöyle yapacağım. Biraz daha zorlayalım. Pingimi ara ara kontrol ediyorum ama pingim hala patates. O çocuk çakacak oradan bir tane öyle. Şöyle biz de bir tane oturtalım uzaktan. Güzel tuttu. Şöyle bizim arkadaşımıza doğru atsak. Hop şöyle fake. Yemedi. Ya bu Diamond üç Elo'sunda şu adamların bizi bu kadar zorlamaması <laughs> lazım. Şunu bizim adamımıza bırakıyorum. Gördüm orada. Bekler miyim dedim, olmadı. Şöyle vuracağım. Aha. <laughs> Çocuk ne yaptı ya?
Güzel. Kaleye vurursa direkt gol olacak sanırım. Aynen. İlginç bir şekilde kazandık. Şurada Allah'tan ki adamın hem önünde kaldı. Hem de diğer adam çıktı. Pingim çok kötüydü. Gördüğünüz gibi. Ah, çok kötü bir şey ya. Bu kadar pingle oynayan biri varsa Allah sabır versin. Başka da bir şey demiyorum. Sanırım bu maçı kazanırsak yüksek ihtimal, e, rütbe çıkacağız diye düşünüyorum. Şöyle bir hatta şey yapacağım ya. Size de göstereyim, hatta beraber yapalım. Bir speed test yapmak istiyorum. Neden bilmediğim bir şekilde pingim çok yüksek. Aslında M S'imde hiçbir sorun yok. Download'ım sadece birazcık. Normalde doksanda falan ama sanırım biri bir şey mi indiriyor diyeceğim. Gerçi arkada açık uygulamam da hiçbir şeyim yok. Sadece O B S kayıtta var. Şöyle minik bir hemen hızlıca şunu kontrol edeyim. Çünkü bu kadar ping olması çok saçma. Gerçi upload'da da sorun yok görünüyor. Bir de şu M S önemli yani. M S yüksek olmadığı için sıkıntı olmaması lazım. Ama neden bilmiyorum. Bir şekilde M S'imiz yüksek. yüz on beşlerde falandı. Şurada, e, maç arama yaptığımız arenalarla alakalı bir şey mi acaba? Bakayım. Şimdi rekabetçi iki S dediğimiz zaman arena seçimi yok muydu buralarda? Sanki bir kısımda arenaları seçebiliyorduk. Oyna. Rekabetçi. Heh, şurada arenalar vardı. Yanında da bölgeler var. Tamam, sadece Avrupa'da seçili. Şu an çok ayar oldum ya. Neden ping olabilir? Gerçi Rocket League'in server ve sunucularıyla alakalı fazla düşünmemek lazım ama şu an yüz yirmi sekiz bin kişi aramadaymış. Online sayısına bakacaktım. Acaba çok fazla insan var, kalabalıkla alakalı sıkıntım var gibisinden. Sanırım bu maçı aldık mı şampiyonuz. Ya da bir maçımız kalacak. Yani iki S kolay ama üç S'te bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Aslında üç S benim en sevdiğim ve en rahat oynadığım oyun ama ligler düşük olduğu için gerçekten anlatılmaz şeyler var yani. Kendiniz de görüyorsunuz. Oyundan çıkanlar, oyunu satanlar ve daha niceleri. <laughs> Umalım ki güzel bir adam gelmiş olsun. Bakalım iki S serisini tamamlamış olacak mıyız? Karşıda B T B diye bir takım var. Ah, pingimiz normal. Demek ki serverdanmış. Biraz geç kaldı ama umarım kaçırmaz. Güzel. Böyle takipteyim.
Hmm, bizimki çıktı ona. Direkt şöyle düzelelim. O neydi lan? Biri bir şey vurdu bana. Bizim adam vurdu galiba. Şöyle vuralım biz de. Şurada bir buz çıkarsa çok tatlı olacak. Teşekkür ederim buz. Şimdi şunu da patlatacağım. Bizim adama free bir gol aslında bu. Şaka yapıyorsun. İkisini birden patlattığım halde mi? Şu an bence utanıyor olmalı. Ben de desem... Ya. Teşekkür ederim. Saldı. Ben şöyle bir zorlayayım da sen sonra gel. Çocuk da diyecek ki bunu mu yapacaktın yani sadece diye. Hmm, paslı oynadı. Orada düz vursaydı direkt bloğu yiyecekti. Yapıştır oğlum. Helal oğlum. Şöyle bir vuruş atayım. O topa yani güzeldi ama yine de avantajlılar. Şöyle yapacağız. Helal oğlum, güzeldi. Ben orada aslında topu kaldırıp adama gidecektim. Yani şurada şunu yaptım ya, şu adama direkt gidecektim. Hemen uçtuğu için bir şey yapamadık. Ama köşeden gene güzel kaldı top. İyi, pingimiz altmış dokuz yetmişlere indi bari. Ama o adama gidemem. Gitmememin sebebi adam direkt hareket yaparsa beni tık diye geçecek yani. O yüzden şöyle pozisyon bekliyoruz. Bizimki vurur mu? Şöyle yapalım. Biz devam ettirelim. Karşıyı izleyelim. Yapacağı bir hatada karşının ipini alırız böyle. Ve boost'unu da aldık. Hmm, biraz sıkıntı. Bu biraz sıkıntı şimdi. İyi, atamadı. Biraz riske gireceğim. Challenge'a girdik adamla. Şuna nasıl vuramadım ya? Ama neyse. Adama dedim ki patlatayım, bizimkine geçsin en azından. Orada da son anda bir sağ yaptı, kurtuldu herif benden. Ama sanırım kaçarken o sıra pozisyonu da bozmuş olduk. Nice, güzel. Teşekkür ederim dostum.
Hmm. Kötü sekti. Orada önüme alsaydım güzel bir şey yapacaktım. Ama alamadık. Şimdi şunu te-, bakalım neler yapacak. Şuradan kesecektir. Hatta bir tur daha keser. Ya da arkadaşını bekliyor vursun diye şu an. kırk boostumuz var. Sanırım yemeyiz bunu. Biraz zorluydu ama gene çıkarttık. Güzel pas bu arada. Ya ama şöyle dokunayım. Hmm, yetişebilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Şöyle yapabilirim sadece. Boostum yok. Şurada turboya ihtiyacım var diye belirtmem lazımdı. Diğerinde bir dört olduğu için savunuyorum dedim adama. Ama boost'umun olmadığını az buçuk tahmin edip belki kaleye dönebilirdi orada. beş kurtarış atmışız. Bayağı bir şartları zorluyoruz ya, öyle böyle değil. Şu an biraz risksiz oynayacağım. Hafif uzak oynayacağım. Zaten öndeyiz. Eğer ki güzel bir top gelirse şunun gibi. Kesemedik onu ya. Güzel kesecektim aslında da. Büyü aldı. Ufakları toplayalım. Güzel. Bütün boostları aldı adam. Biz de şöyle devam ettireceğiz. Artık bizimkinde. Umarım yemem. Şöyle yapıştıralım. Tamam, olur. Biraz daha sabretseydi güzel bir gol olacaktı o. Ee, onu aldıysan ben de şuna gideyim hemen hızlıca. Şunu şuradayken kesmem lazım. Oradan sekseydi kötüydü bizim için. Şöyle dokunacağım. Çünkü boostum yok. <laughs> Üf, G G diyelim. Çok zorluyorlar ya Diamond Ligi. Bilmiyorum, bayağı elimizden gelenin çok çok fazlasını yaptığımız halde bile aşırı şekilde zorluyorlar. Allah Allah, vermedi, çok enteresan. Bize gelen şampiyonmuş bu arada. Yani şampiyon adamın oynadığı oyuna gelin. Çok çok ilginç. Hadi bir maç daha atalım. Çünkü son bir maçımız kaldı diye düşünüyorum. altı kurtarış, bir vuruş, bir golle oynamışız. yedi yüz puanımız var. Yani karşı adamları resmen toplasanız bir bizim puanımız yapıyor. Yani efsane bir oyun demek bu da.
Ama şu oyun ağırlığı beni bugün mahvetti. Neden olduğunu bilmediğim şekilde oyunumda bir ağırlık var. Yani böyle bir M S gecikmesi gibi bir durum var yani. Çok çok ilginç bir şey. Hmm, üstümüze aldım. Devam etsin. Böyle geride bekleyeceğim. Bizimkiler şey yapıyorlar. Bir şey denediler. Böyle denedim bir tur. Şöyle dokunsam az farklı. Şuna bir tur daha değebilir miyim dedim ama zordu. Güzel, bizimki tuttu. Biz bayağı zorluyoruz çünkü o da biraz bekleyelim bakalım o neler yapıp zorlayabilecek diye. Şöyle kaleye vursak adam değmezse gol. Yani bazı toplarda direkt kaleye vurmak çok önemli çünkü adamların ikisi de buradaydı. Direkt lap diye vurdum. Bizim adam da oradaydı. En kötü adam kovalayacaktı yani. Yapacak bir şey yok. Biraz kötü sekti ama şöyle yapıp biraz kenardan. Önümde çok iyi kaldı. Artık şampiyona çıkarken hafiften şampiyona yakın goller atabiliriz herhalde. Şöyle güzel bir ikinci gol atmışız. İyi kaldı önümüzde ama. Bak ben de dedim gelme o topa. Riskli. Gidip de bizim kaleye sekerse ne yapacaksın? Aa, filik atamadım. Peki. Şu an patladım. Neyse adamı bozduk, o da güzel. Hmm, bilerek geri geldim. Aslında orada olsam yüksek ihtimal goldü o. Şimdi şunu izliyoruz. Tamam. Bu arada bayağı karıştırdık burayı. Şöyle fakeliyorum. <laughs> Adamı bilerek orada fakeliyorum ki hani üzerine gidiyormuş gibi yapıyorum. Vuruyorum zannetsin diye. Şurada bir kere fakeledim. <laughs> Orada da çok kötü atladı zaten.
Ya ligler yükseldikçe adamlar artık fake de yiyorlar ya. Daha iyi oluyor. Oo, biraz enteresan gitti bu. Hemen şöyle yapalım. Her ihtimale karşı. Enteresan. Ve şöyle bir tane daha yapacağım. Tehlikeli ama yapacak bir şey yoktu. Benim burada durmamam lazım. Bunun sebebi adam için çok avantajlı o. Oradan olduğunu anlamadım ama ben kendi adamım çıkar mı diye düşündüm. Topu kaldırmıştım. Diğer adam da geldi. Şurada minik dokununca diğer ikisi birden çıkmaya çalıştılar topa. Neden olduğunu bilmediğim bir şekilde herkes topa atladı. Yani kendi adamımı anlarım ama diğer bir adam çıkarken ikisinin birden çıkması çok büyük saçmalıktı. <laughs> Bu arada hiç adama bakmadan fake dedim orada. Çünkü hani vuracağımı düşünecekti şurada. <laughs> Bence buradan sonra teslim ol gelmesi lazımdı. Ah şu diamondlar yok mu diamondlar? Çok ilginç oyuncular. Oo, bizim arabaya bir elamet oldu orada. Bir şey yaşadı bizim araba. Lan git, o kadar top taşıdık. Adam bizi patlattı. Umarım gol yemeyiz. Ana kesemedik onu. Ben dedim ki lap diye yapıştırırız diye düşünmüştüm. Neyse sıkıntı yok ya. Zaten beş tane golümüz olduğu için birazcık hata payımız var. Hani son şampiyona çıkış final maçımız diye düşünüyorum. Final maçına uygun güzel goller de attık ve güzel bir oyun çıkarttık diye düşünüyorum. Yemedi fake'i. Çalımlayacaktım direkt. Şimdi yapıştıracaktır o çocuk. Ben şuradayken keseyim. İyi değil ama yine de güzel kestik. Boost'u aldık. Güzel. Ben orada nasıl patlayabilirim acaba? Oyun. Bana açıklar mısın? Biz torpil gibiyiz bu oyunda. Habire patlıyoruz.
Ben şuradan boost alıyorum gayet rahat bir şekilde. Şimdi adamımıza bırakalım artık. Bir tane de o vursun. Bizim adam sanırım bu oyunu hiç oynamadı ya. Şöyle keseceğim. Şöyle fake atsam yemedi. Daha farklı bir fake denedim. Oo, bizim çocuk da abi dedi bırak artık biraz da ben oynayayım dedi ya resmen. Bırakalım atsınlar mı? Atabilirse bırakıyorum. <laughs> Atamadı. G G diyelim. Güzel bir oyun oldu. Bakalım ligimizi almış mıyız? Ve iki S serimizde artık şampiyonuz. Şampiyona yakışır bir oyun oynadığımızı düşünüyorum. Diamond'dan şampiyon bire geldik ve Bronzdan şampiyona serisini böylece bu seride bitirmiş olalım. Ya baştan sona elimden geldiğince anlatıcı oynamaya çalıştım ve sırf random adamlarla girdim gördüğünüz üzere. Hani yanıma bir insan almadım. Kim gelirse, iyisi de gelse, kötüsü de gelse hepsiyle oynamaya çalıştım. Ki bugün bir de bilgisayarımda gerçekten hem oyunla alakalı ağırlık olmasına rağmen hem de biraz ping sıkıntısı var. Yani serverlarla mı alakalı, neyle alakalı bilmiyorum. Ona rağmen elimden geleni yapmaya çalıştım. En azından bu serimizde artık iki S serisinde bitirmiş olduk. Aslında yani yenildiğimiz çok maçımız yok. Yani seri neden bu kadar uzadı diye soruyor olacaksanız hani kendiniz de görüyorsunuz. Hadi bir S serisini saymıyorum. iki S ve üç S için konuşayım. Yani çok fazla yenilgi almamamıza rağmen M M R puanları çok az veriyor sanırım. Bir de bronzdan direkt çıkıyoruz. O yüzden böyle. Ama güzel bir şekilde artık şampiyon olduk ve iki S serimizi böylece bitiriyorum. Şimdi bir S ve üç S için serimi devam ettireceğim. Onun haricinde belki iki S yerine farklı bir seriye tekrardan çevirebilirim. Umarım iki S serisi için yardımcı olmuştur arkadaşlar bu videolarım. Ee, şimdilik hoşça kalın diyelim. Diğer serilerimizde umarım hoşunuza gider. Hoşça kalın.